Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı, hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Mertçe söyleyin. Ama Allah belli olmasını istiyor. Ne diyor Rabbiniz? Kullil müminati Habibim Muhammed Mustafa'm Müslümanların kadınlarına söyle Müslüman hanımefendilere söyle Elleri ve yüzleri müstesna Tepeden tırnağa örtünsünler Derilerini, etlerini, kemiklerini Af buyurun vücutlarını Satılık mal gibi teşhir etmesinler Cehenneme odun diye yakarım onları diyor Allah'ın dediği bu e pek kime tabi oluyor bunlar?